Merhaba canlar, merhaba güzel ruh dostlarım. on Haziran Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor. Şans kapıyı tıklatmayacak, adeta kıracak. Aynı zamanda on bir Haziran'da bir de dolunay etkisi var. Büyük duygusal arınma ve yeni başlangıçları anlatır bize. Dolayısıyla bu iki enerjinin bir araya gelmesiyle ilgili öyle güçlü enerjiler açığa çıkacak ki, öyle güçlü bir dönem başlıyor ki on Haziran'da size bunlardan söz etmek istiyorum. Tam on Haziran iki bin yirmi beşte Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor. Ardından on bir Haziran'da da dolunay meydana geliyor ve bu ikili enerji hayatımıza çok büyük etkiler, e, sağlayacak. Yani eğer bu enerjileri düzgün kullanmayı başarabilirsek. Kimimiz için oldukça büyük fırsat kapıları açılacak. Şans böyle ayağınıza kadar gelecek. Bazıları için de yıllardır içinizde taşıdığınız o yükleri bırakma zamanı gelecek. İster seve seve, isterse zorla, e, gökyüzü enerjileri size bunları bırak, bıraktıracak. Ama şunu unutmayın. Ener-, ne yaparsanız yapın unutmayın. Enerjiyi bilinçli bir şekilde kullanırsanız eğer mucizelere kapı açabilirsiniz. Ama, e, bu Jüpiter enerjisi hani mucize kapılarını açacak diyorum ya, hangi kapının önünde durduğunuz çok önemli. Çünkü mucize dediğimiz zaman çok zor bir şeyin içinden çıkmak için de bir mucize gerekiyor şeklinde konuşulabilir. O yüzden mucizeye dikkat edin. Ee, evet, mucize kapıları açılacak, fırsat kapıları açılacak karşınıza ama hangi kapının önünde durduğunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Sizlere Jüpiter'i adım adım anlatacağım. Neler getirir bize Jüp-, Jüpiter'in yengeçte oluşu, işte Dolunay'ı, e, Dolunay bizi bu dönemde nasıl etkiler, e, etkilerle kuşatacak, hangi burçlar şanslı, hangi burçlar biz biraz zorlanacak ve en önemlisi bu enerjiyi nasıl doğru kullanabilirsiniz? Jüpiter enerjisini ve Dolunay enerjileri ikisi bir arada çünkü çok daha güçlü enerjiler açığa çıkacak. Nasıl daha, e, güçlü faydalanabilirsiniz bundan? Derinlemesine bakalım. Hadi çayınızı kahvenizi alın. Ee, kendinize rahat bir ortam sağlayın. Videoyu sonuna kadar izleyin canlar. Şimdi öncelikle bir Jüpiter'den bahsedelim. Jüpiter nedir? Neden önemlidir? Astrolojide Jüpiter'in anlamı bolluk, bereket, işte genişleme, büyütme, şans gibi, e, iyicil olan gezegenlerden biri. Ve, e, Jüpiter'in doğasında büyütmek var, büyüteç tutmak var ya da böyle olay, konu her neyse onun üstünde böyle bir spot ışığı tutmak var. Ne olabilir bunlar? İşte şansı büyütebilir, maddi olanakları arttırabilir, ruhsal bilgeliği genişletebilir, fırsatları çoğaltabilir, iyimserliği besler. Ama unutmayın, çok önemli bir şey var. Jüpiter ne bulursa onu büyütüyor. Yani sadece bu söylediğim güzel şeyleri büyütmüyor. Ne varsa siz hangi enerjideyseniz onu büyütüyor.
Eğer siz sevgi, işte şükür, e, umut, e, neşe, huzur, yani pozitif duygulardaysanız onları büyütür. Ama eğer siz korku, öfke, kaygı, e, değersizlik, e, başarısızlık, güvensizlik duygularını a-, e, hani yaşıyorsanız, o enerjideyseniz o zaman da ne yazık ki Jüpiter onları büyütür. İşte bu yüzden Jüpiter döneminde farkındalık çok önemli. Ne ekiyorsanız onun meyvesini alırsınız. Jüpiter bu konuda, e, demin de söylediğim gibi büyüteç görevi görecektir. O yüzden, e, şans anlamında Jüpiter'in enerjilerinden faydalanmanızı diliyorum hepinizin. Şimdi Jüpiter'in Yengeç burcunda olması peki bizlere neler getiriyor? Ee, şimdi bu, bu, e, enerjiyi ve var olan şeyi büyüten Jüpiter Yengeç burcundaysa neleri tetikleyebilir? E, işte aile, yuva, e, duygusal şefkat, e, içsel güvenlik, annelik, koruma, besleme, geçmişle bağlantılar, anılar, e, işte su elementi ile ilgili olan derin duygusal akış da diyebiliriz buna. Ee, şimdi bu doğaya Jüpiter geliyor ve bu konuları büyütüyor dedik. E, ailevi konular önem kazanıyor. Evle ilgili değişimler başlayabiliyor. E, evle ilgili değişim dediğimde aklınıza ne geliyor? İşte bu taşınma olabilir, ev alma olabilir, işte evin enerjisini yenilemek olabilir. İç dünyanızda yıllardır bastırdığınız duygular yüzeye çıkabilir. Kendinizi çok daha fazla, e, korumak ve beslemek isteyebilirsiniz. Ama aynı zamanda ailenizdeki sorunlar görünür de olabilir. Geçmişten gelen duygusal yaralarınız da kabarabilir. E, hani gün yüzüne çıkarabil-, çıkabilir. İşte çocuklarla ilgili çözülmemiş problemler varsa, meseleler varsa bunlar açığa çıkabilir. E, bu kötü bir şey mi? Hayır değil tabii ki. Aslında şifa fırsatıdır. Hani bilmediğiniz bir şeyle mücadele etmektense bildiğiniz bir şeyle mücadele etmek. İşte burada enerjilerden faydalanmak dediğimiz, enerjiyi iyiye kullanmak dediğimiz şey bu. Yani siz, e, açığa çıkan bir duygu varsa onu hemen şifalandırırsanız eğer şifa enerjisine büyüteç tutacaktır Jüpiter'in enerjileri. Dolayısıyla şifanız büyüyecektir, artacaktır. Çünkü önce görünür olma, o, e, görünür olmayan şeyi görmeniz gerekiyor ki onu dönüştürebilesiniz, öyle değil mi? Peki bir de dolunay var dedik. Dolunay, e, etkisi neden çok kritik? E, çünkü dolunaylar bildiğiniz üzere farkındalık getirir, bitirme, bırakma enerjisini tetikler, olgunlaşmış, e, olanı ortaya çıkarır, e, duygusal patlamalara sebebiyet verebilir, bilinçaltını aydınlatır. Hani dolunay olduğu zaman her şeyi aydınlatıyor, sırlar açığa çıkıyor diyoruz ya. Şimdi düşünün, Jü-, Jüpiter Yengeç burcunda geçmiş, e, Jüpiter, e, Yengeç burcuna, e, girdiğinde, e, geçmiş duyguları, e, büyütecek. Yani var olan, yani şu andan öncesi zaten geçmiş. E, geçmiş olan duygularınızı büyütecek.
E, üzerine bir de dolunay gelecek. E, bu duygular iyice görünür olacak. O yüzden bu dolunay zamanı birçok kişi ani farkındalıklar yaşayabilir. Daha önce ben bunu neden fark etmedim, A, ben bunu nasıl görmedim dediğiniz şeyler olabilir. Sonra e, kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Ben ailemdeki biriyle ya da bütün ailemle neden, e, neden bu kadar çatışıyorum sorusunu sorabilirsiniz kendinize. E, ya da bulunduğum yerde ben kendimi acaba neden mutsuz hissediyorum gibi sorular sorabilirsiniz. Neden hep aynı duygusal e, kısır döngülerdeyim ya da maddi kısır döngü içerisindeyim gibi e, soruları sormaya başlayabilirsiniz. Ardından da cevaplar gelmeye başlayacak. Çünkü dolunay aydınlatacak o konuları. Dolunay zamanları meditasyon yapmak, yazma, bırakma ritüeli yapmak harika e, bir fırsattır. Dolayısıyla dolunayda bunları yapın canlar. Çünkü bilinçaltı kapıları dolunay zamanlarında sonuna kadar açılır ve şifalanmak mümkün olur. E, peki e, bunun dışında neler yapabiliriz? E, Jüpiter'in şans enerjisini kullanacağız, iyicil enerjilerini kullanacağız ve dolunayın görünür kılma enerjilerini kullanacağız. Başka neler yapabiliriz? Ee, işte can alıcı soru da burada zaten. Bu, bu güçlü enerjiyi bilinçli olarak nasıl kullanacağınızı anlatacağım size. Öncelikle bir duygusal temizlik yapın. Su elementiyle çalışabilirsiniz. Yani e, banyo ritüeli, duş ritüeli uygulayabilirsiniz. Denize gidebilirsiniz. Havalar sıcak zaten. İşte ay ışığında suya niyet bırakabilirsiniz. Ay suyu yapabilirsiniz mesela. İşte günlük tutabilirsiniz. İçinizden e, geçen ağır duyguları yazıp bırakabilirsiniz. O duyguları bırakmak önemli. Ne dedik? Jüpiter'in e, enerjisi, büyütme enerjisi var olan şeyi büyütecek. Sizin içinizde kötü bir duygu varsa onu da büyütecektir. O yüzden yazıp o ağır yükleri lütfen bırakın. Eski anılar şifalanabilir. İşte çocukluk fotoğraflarınıza bakıp affetme çalışmaları yapabilirsiniz. Fotoğraf tekniğiyle çalışma videosu yayınlamıştım. Oradan faydalanabilirsiniz. İzleyenler zaten nasıl yapacaklarını biliyorlar. Aileyle iletişiminizi güçlendirebilirsiniz. İşte küskünlükleri bitirebilirsiniz. Burada şunu da söylemek istiyorum. Siz küs olmayabilirsiniz. Karşı taraf size küstür. E, onun için ben ne yapabilirim diyenler olabilir içinizde. Bir şey yapmanıza gerek yok. Siz kendi tarafınızı şifalandırın. O tarafın şifalanması için de ona dua edebilirsiniz. Başka bir şey yapamazsınız. E, açık kalpli konuşmalar yapın. Yani iyi niyetli konuşmalar yapın karşı tarafla. Bu herkes olabilir, aile de olabilir, e, sosyal ilişkilerinizdeki insanlar da olabilir. Şefkat ve sevgi dilini biraz daha çok kullanmaya dikkat edin. Çünkü o büyüteç etkisiyle sevgi enerjisini büyütürsünüz böylelikle. Maddi manevi kendinize alan açın. E, Çünkü Jüpiter aynı zamanda bolluk getirir dedik. Yeni maddi hedefler belirleyin mesela kendinize. Ruhsal gelişim için yeni öğrenme yolları açabilirsiniz. İşte kitaplar okuyabilirsiniz, eğitimler alabilirsiniz, danışmanlıklar alabilirsiniz.
Hiçbir şey yapamıyorsanız işte o ajitasyon, e, içeren, kaos içeren filmler ve diziler yerine, e, sizi mutlu edecek veya size bir bilgi katacak videoları izleyebilirsiniz, filmleri izleyebilirsiniz. Dolunay ritüeli yapabilirsiniz. Dolunay ritüeli nasıl yapılır? İşte bırakmak istediğiniz duygularınızı bir kağıda yazıp, e, onları bir ritüelle yakıp suya bırakabilirsiniz. Yeni alan açmaya niyet ederek, e, en, e, o duyguların kapanışını sağlayabilirsiniz. Peki, e, hangi burçlar, e, çok fayda görecek? Hangi burçlar, e, biraz zorlanacak? Biraz da bunlardan söz edelim. Çok fayda görecek olan burçlar, e, genelde, e, Jüpiter'in, e, Yengeç burcuna geçmesinden dolayı su ve, e, toprak grubu burçlar. İşte yengeç, akrep, balık, su grupları. İşte boğa, başak, oğlak, toprak grubu. Duygusal olarak, e, büyük derinleşme, aile ilişkilerinde şifalanma, maddi bolluk fırsatları su grupları için gelecek. E, somut başarılar, maddi, e, yatırımlarda şans, ev ve yuva konularında sağlam adımlar toprak grupları ile gelecek. Toprak grupları için gelecek. Ee, zorlanacak burçlardan söz edecek olursak da, e, ateş grubu burçlar biraz zorlanabilirler. Koç, aslan, yay. E, duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirler. Sabırsızlık ve öfke patlamalarına da biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü Jüpiter enerjisi bu duyguları da büyütebilir. O yüzden burada farkındalığınızın yüksek olması gerekiyor. Hava grubu burçlar da, e, ikizler, terazi, kova. E, duygusal derinlik içinde kaybolma riskleri var bu burçların. Dengeyi korumak için meditasyon ve nefes çalışmaları mutlaka yapmalısınız, e, sevgili hava grubu burçları. Şimdi kendinize, e, bazı sorular sormanızı istiyorum. Öncelikle, e, ö-, on Haziran'da önünüze bir kağıt alın. Sonra bu kağıda bazı sorular yazın. Bu sorular, e, sizin gelişiminize katkı sağlayacak sorular olsun lütfen. Ne istediğinizi, yani bu, bu yeni dönemde hangi duyguları veya hangi durumları büyütmek istediğinizi yazın. Sevgiyi mi büyütmek istiyorsunuz? Şefkati mi büyütmek istiyorsunuz? İç huzuru mu büyütmek istiyorsunuz? Maddi bolluk, bereketi mi büyütmek istiyorsunuz? Ruhsal bilgiliği, bilgeliği mi büyütmek istiyorsunuz? Bunları, e, öncelikle bir niyet almalısınız çünkü. Hani niyetinizi almadan, e, şimdi diyelim ki bir niyetiniz var ama çok böyle karmaşık, bir ev istiyorum ama nasıl bir ev istiyorum, işte bir araba istiyorum, nasıl bir araba istiyorum, karar veremedim, kararsızım şeklinde kafanızda böyle karmaşıksa duygular, Jüpiter ne yapıyordu? Büyüteç tutuyordu. Onu büyütürsünüz bu sefer de. Yani onu büyütmemek için niyetleriniz net olmalı. Net niyetler belirlemelisiniz. Dokunduğu her şeyi büyütür dedik değil mi Jüpiter? Niyetlerinizi yazın. Az önceki söylediğim soruları mutlaka, e, soruları demeyeyim de neyi büyütmek istediğinizi mutlaka defterinize, niyet defteriniz olsun. Bunları yazın.
Ee, sizlerle bir meditasyon çalışması paylaşacağım. Az önce söylediğim gibi diğer kanalım Doğal Mucizeler Serap Kök kanalında paylaşacağım. Ee, neden o kanalda paylaşıyorum? Çünkü burada e, videoları yükledikten sonra ben ayarlamasını yapsam da bazen YouTube sonradan içerisine reklam yerleştirebiliyor. Sonra şikayet ediyorsunuz. Meditasyonun ortasında reklam mı olur Serap Hocam diye. Diğer kanal henüz daha aktif olmadığı için orada reklam henüz yok. Reklamsız bir şekilde çalışmayı yapabilmeniz açısından oraya yüklüyorum. E, o kanala da abone olmayı, takip etmeyi, e, işte zil sesini açmayı, mutlaka yorum bırakmayı e, unutmayın. E, yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsini tek tek okuyorum. E, sakın yazıyoruz ama Serap Hocam hiç geri dönmüyorsun ya da okumuyorsun gibi düşünmeyin. Hepsini mutlaka okuyorum. Endişeniz olmasın. Sadece bazen cevap veremiyorum. E, bunun dışında sizlere söyleyebileceklerim, e, bu dönemde hayatınıza hangi konunun büyümesini ve şifalanmasını istiyorsunuz? Jüpiter Yengeç burcundayken hangi alanda yeni bir başlangıç yapmayı hayal ediyorsunuz? Bunları da yorumlarda paylaşırsanız hep birlikte büyütelim, daha da büyüyelim, daha da kocaman bir aile olalım. Arada dolunay yerine yeni ay demiş olabilirim. Çünkü karışıyor bazen bende frekanslar, dolunay canlar. on bir Haziran'da dolunay gerçekleşecek. Düzeltmeyi de yapmış olayım böylelikle. Meditasyon çalışmasını yarın paylaşmış olurum büyük ihtimalle sizinle. O meditasyon çalışmasını bir hafta boyunca uygulayın. Çünkü on gün öncesi on gün sonrası biliyorsunuz dolunay etkileri başlamış oluyor. Biz de bırakmak istediklerimizi bir bırakalım, bir kurtulalım değil mi o negatiflerden ki Jüpiter e, hangi duygulara sahipsek onları büyütmeye devam etsin. Pozitif duygulara sahip olalım hepimiz. Hepinize bu dolunayın etkisiyle arınma diliyorum. Jüpiter'in etkisiyle de bolluk, bereket, sağlık, aşk, huzur, para ne istiyorsanız, hayatınızda olmasını istediğiniz her neyse böyle sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan her yerden size yağmasını, akmasını diliyorum canlar. Sokak hayvanlarını lütfen unutmayın. Hem diğer kanalın linki hem de sokak hayvanların mama kumbarasının linki videonun açıklamalar kısmında mevcut. Ee, bulunduğu yerde sokak hayvanı olmayanlar için. Şimdilik o güzel muhteşem yüreklerinizden sevgiyle öpüyorum. Böyle size sımsıkı sarıldığımı hissedin ve hoşça kalın canlar.